Türkiye'nin kararlı ve etkin terörle mücadele politikası yurt içinde ve sınır ötesinde bölücü terör örgütlerine nefes aldırmıyor. Son sekiz yılda gerçekleştirilen başarılı operasyonlar sonucu kırk bin terörist etkisiz hale getirilirken çok sayıda terör yuvası da yok edildi. Türkiye'nin terörle mücadelesi kararlılıkla sürüyor. Son sekiz yılda kırk bin terörist etkisiz hale getirilirken teröristlere ait çok sayıda terör sığınağı da kullanılamayacak hale getirildi. Türkiye'nin terör örgütüyle mücadelesinde özellikle son dönemde elde ettiği başarının ardında Milli Savunma Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Milli İstihbarat Teşkilatı arasındaki kurumlar arası koordinasyon kilit rol oynuyor. Önleyici mücadele stratejisiyle tehditler sınır ötesinde yok edilirken, yurt içinde gerçekleştirilen başarılı operasyonlarla teröre darbe üstüne darbe vuruluyor. Sınır hattındaki terör koridoruna izin verilmemesi sonucunda sağlanan alan özgürlüğüyle ara bul yok et ilkesiyle stratejiler uygulanıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri, mit, Emniyet ve Jandarmanın ortak operasyonları mücadeleyi daha etkili hale getiriyor. Terörle mücadelede gelinen bu noktada yerli savunma sanayi ürünlerinin kullanımı da büyük önem taşıyor. Türkiye'nin başarılı savunma modernizasyonuyla kazandığı iha ve sihalar, P K K'nın yurt içindeki eylem kabiliyetini sınırlarken, yürütülen operasyonlarda P K K'nın elebaşları artık doğrudan hedef alınıyor. iha ve sihalar operasyonlarda güvenlik güçlerinin başarısına başarı katıyor. Türkiye'nin yerli savunma sanayi ürünlerini kullanmaya başlamasıyla birlikte terörle mücadelede yeni bir model oluştu. Özellikle sınır ötesinde iha ve sihaların devreye girmesiyle nokta operasyonlar gerçekleştirildi. Böylece sınır hattı da güvence altına alındı. Suriye'de Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı ve Barış Pınarı harekatları düzenlenirken Irak'ın kuzeyine de Pençe harekatları yapıldı.